Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi tavşanımızın elbisesini öreceğiz. Öncelikle bu işleme zincir çekerek başlayacağız. Şimdi 20 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, 20 tane zincir çektik arkadaşlar. 20 tane zincir çektikten sonra bir tanesini atlıyoruz ve 3 sık iğne yapıyoruz zincir üzerine. 1, 2, 3. 3 sık iğne yaptık. Sonra 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. 5 tane sık iğne, 5 tane zincir atlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesini atladım. Buraya 4 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne atladım. Ay pardon, zincir atladım. Ve yine 3 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Evet. 3 tane sık iğne yaptım. Ve burayı şöyle bakın arkadaşlar, bu şekilde olacak. Sonra şu başladığımız noktayı şu şekilde bakın, bu şekilde tutuyorum. Şu şekilde başladığımız noktayı ilk sık iğnenin tepesine batıp ilmek kaydırma yapıyorum ve böylece elbisemizi birleştirdik arkadaşlar. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Ve ikili trabzan yaptım bir tane. Eklediğim yere bir tane ikili trabzan yaptım. Hemen yanındaki sık iğneye 2 tane ikili trabzan yaptım. Evet. Şimdi buna bir tane trabzan yapıyorum. Yanındakine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yani bütün sık iğneleri ve zincirleri bir tek bir çift, bakın bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde ikili trabzan dolaşıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın battığım sık iğnelere ve çektiğim zincirlere bir tek bir çift şeklinde ikili trabzan yaptım. Bakın şimdi şöyle katladığımızda elbisemizin şuraları askıları. Bakın ön tarafı görüyor musunuz? Minicik bir elbise oldu. Şimdi bunun sonunda 28 taneydi galiba. 26 mıydı? Sayalım trabzanlarımızı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. 28 tane trabzanımız oldu. Şimdi bu 28 tane trabzanımızı şöyle yine bakın ilk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum, ilmek çıkartıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Şimdi artırma yapmayacağız. Bütün trabzanların tepesine birer tane trabzan yapacağız. Evet, bakın hepsinin tepesine tek tek batıyorum. 28 tane trabzanımız oldu demiştik. 28 trabzan şeklinde etrafını dolaşıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci ikili trabzan sıramızı da bitirdik. Yine aynı şekilde ilk battığımız trabzanın tepesine batıp bir ilmek kaydırmayla burayı da birleştiriyoruz. Şimdi şu görüntüyü vermek için ters sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bakın hafif uzatıyorum ilmeğimi. Geliyorum, bak bu tarafa doğru gitmiyorum. Bu tarafa doğru geliyorum. Sık iğne yapıyorum. Bakın batıyorum. İlmek çıkartıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Batıyorum. İlmek çıkartıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bu işleme ters sık iğne diyoruz. Bütün trabzanların tepesine bu şekilde Ters sık iğne yapacağız. Bakın batıyorum, çıkıyorum, oradan ilmek alıyorum, birlikte örüyorum. Yani yine sık iğne yapar gibi ama ters tarafa gidiyoruz. Ters tarafa gittiğimiz için de bu görüntü oluşuyor arkadaşlar. Evet. Evet, ters sık iğnemi de bitirdim. Bakın bu şekilde. Şimdi en sonuncu sık iğneye yaptım. Sonra tığımı çıkartıp iç taraftan geçiriyorum ve bu ilmeğimi iç tarafa çekip, bir dakika çıkmadı. Evet, burada buraya birleştiriyorum. İç tarafta birleştiriyorum. İki zincir çekip sıkılaştırdım. Evet. Bu şekilde bitirdim. Şöyle fazlalık kalan ipimizi de burada gizleyelim, içeri çekelim arkadaşlar. Evet. Bitti. Fazla ipimi de kestim. Evet, bakın çok minik bir elbise oldu. Ve tavşanımıza giydirelim. Evet, bakın yaka kısmından geçirdim. Şöyle şuralar kollarıydı zaten. Minik. Bakın buradan kollarını geçirdim. Evet. Tavşanımız bitti. Çok tatlı bir tavşan oldu. Koca kafalı. Kokoş elbiseli. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben ince ip kullandım. Kalın ip kullanırsanız tavşanınız büyük olur. Sayıları da arttırırsanız yine tavşanınız büyük olur. Bu şekilde arkadaşlar ve böylece tavşanımıza örgüsünü bitirdik. Küçük tavşanlarımızın sayısına gelince bunların sadece kafa kısmını ve kulaklarını da küçülttüm. Aslında ben bunların kulaklarını da küçülttüm. Kafa kısmı yine 5 sık iğne ile başlıyoruz. Bu sefer 25 sık iğneye kadar arttırıyoruz. Sonra 6. sıradan 10. sıraya kadar düz örüp sonra eksiltme işlemini yapıyoruz aynı şekilde. Bunları not alırsanız zaten anlarsınız. Kulaklarını da 4 sık iğne başladım yine. 8, 12 sık iğne yaptım. 2 sıra düz ördüm. Sonra 9 ve 6 olarak eksilttim arkadaşlar. Kolları, bacakları dediğim gibi aynı şekilde küçültebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle bir tablo yapabilmek için bu Tavşancıklara ihtiyacımız vardı ve ördük, bitirdik tavşanımızı. Kalplerimizin videosu var. Balonun videosu var. Evet, amigurumiye ait bütün terimlerin de yapılışlarını tek tek anlattığım videolar var arkadaşlar. Takılırsanız oradan bakabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Tatlı sevimli tavşanımızı birlikte ördüğümüz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.